Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Bugün traktörümüzü muayeneye getirdik. Ufak bir eksiği çıktı inşallah. Şimdi onu yaptıracağız ustamla beraber. Evet. Ustamız isim neydi abi?
Ziya Usta.
Ha, Ziya ustamız inşallah traktörümün tekerini yapacak. Nesi var ustamın?
Rot boşluk var. Rot ayarı yapılacak.
Rota yapacak, rot boşluğu yapacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Sorarsınız şimdi rot başları ne diye merak edebilirler. Gördüğümüzü buradaki arkadaşlar yıpranmış değişecek parçası ve sonra rot ayarı yapılacak. Evet, Kastamonu merkezdeyiz.
Şimdi yukarı kalkmıyor değil mi o zaman?
Kalkmıyor.
Kalkmıyor. O zaman şu boyu soruyor.
Hangisi?
Şu zor mu olacak? Şu boyu. Ondan tabancayı yerleştir.
Evet, buradan arkadaşlar Şenol abiye selamlar olsun. Kendisi biraz hastaymış, rahatsızmış. Geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz inşallah. Hı?
Evet sayın seyirciler.
Şimdi ne yapıyoruz ustam?
Abi rot başı değişimi yapıyoruz. Rotlar değişiyor.
Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Yenisi takılıyor. Evet, rotlar. Benim teyze oğlu.
Tanıyorum ben bunu.
Ha.
Tanır ya, geldi bize.
Sen motor yaptı mıydı?
Ha, buna bak ya.
Ha. Ya dedi rot değişti dedi.
Ben niye dokunuyorsun ya? Aç oldum zaten ya.
Hayır. Ne zaman oldu? Bu mu?
He?
Bu mu oldu? Hay geçmiş olsun.
Anahtarları alayım ben abi.
Dur olsun, dur olsun. Sıkıntı yok.
Erkan Bey, şimdi biz YouTube'dan mı izleneceğiz?
Aynen.
Ne diye girince bulacağım ben kendimi?
Erkan Davulcu.
Abi rotlarda var mıydı ya öyle bir şey boş?
Bakarım oraya kadar. Traktörün muayenesiyle gidersen.
Erkan abi, rotlarda var mıydı öyle çok boş?
Almışım. Boş koymuş lan şimdi ya. 7 sene oldu. Demek ki Faruk şey yapmış. Dedim daha saat 11.30 köye kadar gidelim dedim. Hani sallana sallana bir çıktım. Dedi
Efendim?
Bunda da bir hayır.
rotlar değişti dedi.
Bunda da bir hayır.
Alo.
Her şey bir hayır oldu.
Ne var? Evet. Öte doğru abi. Faruk Bey çevirelim. Çevirin Faruk Bey. Şu direksiyonu bir düzleyelim abi, ortalayalım. Ortala abi.
Tamam Faruk abi. Tuttun mu sen? Janttan.
Tuttu. Janttan mı?
Neresinden tuttun? Neresinden tuttun? Ha pardon,
Öyle da.
Usta hasta mıymış?
tamam, çok güzel. Tuttum.
Şenol abi hastaymış ya.
Bırak.
Bıraktı.
Öne geç.
Bel fıtığı varmış.
Tuttun mu önüne?
Şimdi rot ayarı yapılıyor.
Tuttu.
Önü kapalı.
Kapıyı açacağım.
Şuraya baktığın zaman bak. Şuraya başını gidiş uzatalım.
Güzel.
Falan diyor. Dükkanda bu diyor.
Tamam, şu an tuttun mu?
Peki, evet. Hadi bakalım.
Şunun kafasına falan gelme değil mi?
Ya ya.
Bırak. Tut önüne.
Tuttu.
Ön arka milimetrik bırak.
Abi.
Rot ayarı tamam mı?
Usta ne elini ya?
Allah'ın izniyle o iş tamamdır abi. Bunda da güzel sıkıntı, şurada sıkıntı.
Sıkıntı yok. Onlarla sıkıntı yok. Onlarla sıkıntı
Tamam, çok güzel. Yukarıdaki borular da tamam. Şimdi bir tek o mu kaldı o yanda? Pulları acıma abi. Pullarını değiştirin gerekirse. Tamam. Şunun da şuna da bir somundan pul ayarlayalım. Şunu da takalım. Bu yanı bitsin.
Evet, yapılan işlem arkadaşlar gördüğümüz gibi bu. Rot başı.
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, ustamızın da eline koluna sağlık. Biz şimdi tekrar muayene istasyonuna gideceğiz Faruk'la beraber. Sabah ben yalnız gelmiştim. Sağ olsun Faruk da köyden geldi arabayla. Şimdi yavaş yavaş muayene istasyonuna doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Teyze oğlu Faruk traktörde, ben de arkasından arabayla onu takip ediyorum. Yavaş yavaş tekrar muayene istasyonuna doğru yola çıktık, gidiyoruz inşallah. Bakalım inşallah bir aksilik çıkmaz da hayırlısıyla traktörümüzü muayeneden geçiririz.
Evet arkadaşlar, muayene istasyonuna geldik. Evet, Kastamonu Araç Muayene İstasyonu. Evet arkadaşlar, şimdi sıra numaramızı aldık, randevumuzu aldık. Bekliyoruz şimdi. Traktörümüz de muayeneden geçti Allah'a şükür. Evet. Hayırlı uğurlu olsun artık. Artık 3 yıl sonra tekrar muayeneye geleceğiz arkadaşlar. Kabinimizi de onaylattık. Kabinimiz de tamam. Şimdi trafiğe rahat rahat çıkabiliriz. Evet, Faruk Teyzeoğlu'ndan Allah razı olsun. Şimdi Faruk'la beraber karnımızı doyuracağız. Burada alışveriş merkezi var. Oraya yemek yemeye geldik.
Lan künefeye bak 9-5.
Bak menü zengin.
Tatlı da çok ucuz ya.
Ha, fiyatlar uygundu burada.
Su böreği. İzmir
Valla var. Ne istersen ondan alırsın. Bak. Menü uygun, güzel. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz de geldi şöyle. Ben Adana söyledim. Faruk da Urfa söylemiş.
Saç kavurma.
Saç kavurma. <laughs> Evet. Karnımızı doyuralım inşallah burada. Karnımızı doyurduktan sonra yine yavaş yavaş yolumuza düşeceğiz. Köye doğru gidiyoruz. Çarşı yapar mıyız? <laughs>
Bakalım.
Gelmişken şöyle bir belki bakalım, hava da iyi ama çok sıcak ya.
Çok sıcak.
Çok kavurucu bir sıcak var arkadaşlar. Felaket. Evet arkadaşlar, bir de künefe yiyelim. Karnımızı doyurduk elhamdülillah, Allah'a şükür.
Ondan sonra yola çıkalım.
Ha, ondan sonra karnımızı doyurduk elhamdülillah. Çayımızı da içtik. Ondan sonra yavaş yavaş köyümüze gidelim. Çekimlerimizi inşallah orada kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam. Tamam dön. Erkan abiye verin yine. Erkan abi benden o da gelir. Aha benden o da gelir herhalde ya. Ben şimdi yeni Kastamonu'dan motorla gelirim ama.
Ben taksiyle gelirim ya ama.
Tamam tamam. O seni arar. Sen onunla bağlarsınız işte onu bilmem. Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Gerek olmuş. Bunu da işin yok. Bak şöyle olacak Erkan abi.
Allah.
Bak şurası yeşil olacak.
Yeşil olacak, sırtı biraz daha şurası yakçı olacaktır o.
Aha. Bak şöyle şurası yeşil olacak. Şu içini yemiş oluyor şöyle işte vurayım. Bak şunlar mesela.
Ha. İki karpuz alalım ya.
Nasıl? He.
He. İyi ya, al. Bir tek ya, al. İki tane al.
İyi değil mi? Sesi iyi çıkıyor.
Hadi bak.
<laughs> Evet.
Hayırlısı. Ne diyorsun? Canlı yayın yapıyor.
Aynen, Karasal yayındayım. Seçme hoca bunlar, seçmece.
Bir şey varmış burada. Gel Erkan abi.
Hani bakayım.
Buna bir insan ulaşamamış biz.
<laughs> Ne yaparım? Hah, iyi o.
Ha, değil mi? Evet. Bak, bakmıyorum. Bir de şunu koyayım. Şunu ayırdım abi ben baksa.
Hadi.
Koy be bize yeter o.
Faruk bu işi biliyor. Hı. Allah doğru diyor.
Hadi sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Seninki benimkinin ikisi kadar var.
Evet arkadaşlar, karpuzumuzu aldık. Vallahi başka bir eksik var mı? Bilmiyoruz. Faruk geliyor. Karpuzları aldık.
Kaç lira var?
Bakalım şöyle gidelim şöyle.
Gidelim.
Geç şuraya. Geç şuraya sen. Gidelim oraya bakalım.
Pasta, çörek. Büyük ya burası ya.
Bak burası serin biliyor musun?
Burası serin. Üst katta biz yandık.
Biraz kazarsa yaklaşık. Ne tarafa gidelim Erkan?
Bu gidelim geç. Paşa uşaklar şey istedi.
Ne?
Kola istedi, onu alalım ya. Nerede?
Ha, kolayı alırız.
Ne anda o?
Kola dolapta da olması lazım. Abi geçtik kola herhalde ya.
Geçtik mi? Ne anda Faruk?
Kola öbür tarafta.
Nerede o yanda mı? Oo, başta kaldı. Ne ya sana bak.
İnsan aradığı şey gidiyor.
Bulamıyor ya lan. Arkadan gel Faruk.
He?
Arkadan gibi al da. Ha. Uşaklar hayvan gidiyormuş. Onları da serinletelim belki. Pet bardak alalım mı?
Hep bardak orada kasadan alırız.
Kasadan mı oldu?
Ha, kasadan alırız.
Öyle mi? Ha onu yukarıdan alacaktık doğru.
Gidelim.
Ha gidelim geç şuradan. Buradan geçelim.
Şuradan mı gidelim bu arada? Geldiğimiz yerden gidelim. Değişmiyor.
Hı. Trafik kapalı mı orada?
Gel gel.
Tencere tava.
Herkeste bir hava. Ablam müsaade diyor mu?
6.75 diyor.
Kolay gelsin. Bildiğin al işte bak.
<laughs> Orada da et var. Helvalar var.
Şu helva çok güzel oluyor.
Hangisi?
Bak bak şu.
O ne?
Cimitli olan. Arasında çikolata sosu var.
Oh. Allah Allah.
Bak üstünde de susam var. Çok güzel oluyor.
Şu ne helvası abi ya?
Bilmiyor musun?
Ha ondan ver ondan. Lan bir teyze oğlu bizim yaş sevi.
Güzel ya, ben hoşuma gidiyor. Arasındaki çikolatayı görüyor musun?
Hı?
Bak bak arasındaki çikolatayı görüyor musun?
Öyle mi?
Neyse giderken yiyoruz arabada ya.
Yo ben yemem.
Ne yemiyor ana yersin ha? Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Yavaş yavaş Faruk'la beraber gidiyoruz. Karpuzumuzu aldık. Gidelim artık.
İnşallah iyi çıkar ha şimdi.
İnşallah. Güzel çıkar ya. Kötü çıkacağını sanmıyorum. Arabamızı park etmiştik. Gidelim.
Kolay da yanıma
Evet arkadaşlar, bagajımızı koyduk. Yavaş yavaş köye doğru gidelim.